2017 yılının sorusu. Kök içinde bulunan ifadelerden bir kısmı dışarıya çıkacağı için ilk önce onları yazarak başlıyorum. 18'i kök dışına çıkabilmesi için 9 çarpı 2 olarak yazabilirim. 8'i 4 çarpı 2 olarak yazabilirim. 40'a geldiğim zaman dışarıya bir kısmının çıkabilmesi için 4 çarpı 10 olarak yazabilirim. Diğer köklü ifadelerde dışarıya çıkabilecek herhangi bir tam sayı olmadığı için aynen ifadeyi tekrar yazıyorum. Kök dışına çıkacak olan ifadelere geldim. 9 ve 4 bunlar kök dışına çıkar. 9'u çıkarttığım zaman 3 kök 2, 4'ü çıkarttığım zaman 2 kök 2 olacaktır. Alt tarafta bulunan 4'ü çıkarttığım zaman da içeride kök 10 kalacaktır. 2 kök 10 eksi kök 10 yapar. Çarpı kök 2 bölü kök 5 olur. Toplama ve çıkarma işlemleri yapılırken sadece katsayılarda işlem yapılıyordu. 3 tane 2 kök 2, 2 tane daha geldiği zaman 5 tane kök 2 olacaktır. 2 tane kök 10'dan bir tanesini çıkarttığımız zaman bir tane kök 10 kalacaktır. Çarpı kök 2 bölü kök 5'te soruda verilen ikinci ifademiz. Burada sadeleştirme işlemlerini yaparsam, yani kök 2 ile kök 2'yi çarpıp dışarıya 2 olarak çıkartırsam 5 çarpı 2'den 10 olur. Aşağıda kök 10 ile kök 5'in çarpımı gelecektir. O da karekök içinde 50 yapar. Hemen yazıyorum karekök içinde 50'yi. Karekök içinde 50 de 25 çarpı 2 olarak yazılabilir. 25 de kök dışına 5 olarak çıkabilir. Dolayısıyla ifademiz 10 bölü 5 kök 2 olacaktır. Sadeleştirme işlemini yaparsam yukarıda 5 kalır. Düzeltiyorum. Yukarıda 10 ile 5'i sadeleştirirsem 2 kalır. İfademiz 2 bölü kök 2'dir. Eşleniği olan kök 2 ile ifadeyi çarparsam 2 kök 2 bölü 2 yapacaktır. İkiler de birbirini götürdüğü için bu ifadenin eşiti kök 2 olur. B şıkkı doğru cevaptır.